Sonradan izleriz. Bunlar tamam. 13.11 itibariyle başlıyorum çünkü 10 dakika bekledim. Kimse de gelemedim falan yazmadı WhatsApp grubunda. Herhalde kendi bilerek gelmiyor bazıları. Kısaca bir tanım yapalım. Zaten bunları biliyorsunuzdur çünkü gördüğünüz konular. Oran. İki parçada oran söyleyebiliyoruz. Bir tanesi birimli oran, bir tanesi birimsiz oran. Birimsiz oran demek yani aynı birimdeki iki çokluğu birbirine böldüğümüzde birimler böyle sadeleştiği için birimsiz oluyor. Burada aynı birim olması lazım ki sadeleşme olsun. Genelde bizim derslerimizde hep bunu kullanacağız. Bu birimleri kullanıyoruz. Ama birimli oranda tabii daha çok fizik, kimya derslerinde, sayısal diğer derslerde görüyorsunuzdur. Mesela 2 saatte aldığı 60 km yol alıyorsa saatteki hızı soruluyor. Ne olacak? Toplam yolu saate böldüğümüzde yolun birimi kilometre, zamanın birimi de saat olduğu için buradaki 30 kilometre bölü saat hız birimidir. Hız zaten oran olduğu için işte bu oranın birimli bir oran oluyor. Kilometre bölü saat hızın oranı. Kütle de öyle. Öz ağırlık mıydı? Öz kütle galiba. Öz kütle de mesela o şekilde gram bölü santimetre küp şeklinde onlar da birimli orana örnek verilebilir. Fizik dersinde zaten bol bol görüyorsunuzdur. Yıldız neymiş? B sıfırdan farklı olmak üzere A'nın B'ye oranı. B niye sıfırdan farklı? Çünkü sıfıra olursa sıfıra bölme tanımsız olduğu için oran olmuyor. Ama sıfırdan farklı olduğu müddetçe A'nın B'ye oran dediğimizde A bölü B aklımıza gelecek. Yatay böyle, dikey böyle gösterilir. Örnek 1 neymiş bakalım. Yüksekliği 300 metre olan Eyfel Kulesi'nin 1 bölü 600 oranı ile maketi çizilmiştir. Maketlerde de bu oran mesela vardır ama hatta haritalarda da, ölçeklerde de, planlarda da aynı benzer mantık vardır. 1 bölü 600 demek gerçeğinin 600'de 1'i demektir. O halde gerçeği 300 metre ise bunu 600'e böldüğümüzde bu maketin yüksekliğini bulacağız. Yani şöyle düşünebiliriz aslında teknik olarak şöyle. Gerçek maket bölü gerçek nedir? 1 bölü 600'müş. Oranı böyle işlemde gösterebiliriz. Maketin boyunu arıyoruz. Gerçek kaçtı? 300. 1 bölü 600. Aslında zaten aslında 300'ü 600'e bölsek de yarım, yani yarım metre olduğunu görebiliriz. Zaten santim demişti, 50 santimetre çıkacaktır ama işlem olarak da böyle görüyoruz. Bakın 603'e bölüm 2'ye bölünmüş 300 olmuş. O zaman birinde yarısı 1 bölü 2'dir. O da 50 santimetre yapacaktır. Çünkü 1 bölü 2 metre yapıyor.
Basit bir örnekle ısındık. Devam edelim, başka ne var? Örnek 2. 3x eşittir 5y gibi bir ifade varmış. X ile y'nin arasında böyle bir bağıntı varmış. Bu da aslında bir orandır. Bunu tabii orantıya çevirmeyelim şimdi, daha orantıyı görmedik ama x'in burada 5 ile y'nin de 3 ile orantılı olduğunu söyleyebiliyoruz. O halde x'i bu y'nin katsayısı olan 5k diyelim. Y'ye de x'in katsayısı olan 3k diyelim. Artık ikisi de k cinsinden olduğu için burada x ve y'leri yazdığımızda tek bilinmeyen olduğundan dolayı sadeleşme olacak ve ortaya bir sayısal değer çıkacak. X eksi 3y. X eksi 3y. X burada 5k. 3y de 9k yapar. Bölü x eksi y. Yani 5k eksi 3k. O da 2k yapar. Buradan cevap ne çıkar? Eksi 4k 2k'ya bölersek eksi 2 yapacaktır. K'lar gittiği için. A şıkkı eksi 2 çıktı. B şıkkına bakalım. B'de de karelerini alıp toplayacağız ve çıkaracağız. Karesi 25k kare. 9k kare. Toplayacakmışız. Aynı şekilde aşağıda çıkaralım. Eksi 25, 34. K kareler gideceği için onu yazmadım bile. 34, 25'ten 9 çıkarırsak 16. Yani bir de 2'ye bölelim. 17 bölü 8 diyerek B şıkkındaki oranı da bulmuş olduk. Geçelim örnek 3'e. 15 dakika mı kaldı? Örnek 3. Şöyle sığsın tablo. Aşağıdaki tabloda 5 farklı şehirde bulunan dairelerin su faturalarının ilk endeks ve son endeks sayıları ve buna bağlı olarak kullandıkları su miktarına göre ödedikleri faturalar TL cinsinden verilmiştir. Faturaları okumayı biliyorsunuzdur belki. Bilmeyenler için söyleyeyim. İlk endeks, son endeks demek. Yani ilk endeks ilk okunduğu zaman, yani bir ay önceki okunduğu şey. Son endekste o gün okunduğu sayı. Yani buradaki bu kullanım 320 eksi 300'den 20 metreküptür yani kullanım. Öyle düşünebilirsiniz. Kullanım miktarı yani aslında bu. En son kaldığı ölçülen ve yeni geldiğinde ölçülen miktar. O halde burada K şehrinde 320 metreküp kullanan bir kişi ne kadar ödemiş? 100 lira ödemiş. O halde 100'ü 20'ye böldüğümüzde burada 1 metreküp suyun fiyatı 5 TL diyebiliriz.
Birim fiyat dediği için o yüzden 1 metreküp suyu bulacağız. Çünkü birim deyince aklınıza hep bir tane gelecek. Birim kesir zaten biliyorsunuz payı 1 olan kesirdi. Birim fiyatı K şehrinde bulduk. Gelelim L şehrine. L şehrinde bu kullanan kişi 10 metreküp kullanmış. 70 lira ödemiş. Yani 70'i 10'a bölersek 7 lira. Yani bu metreküp fiyatı 7 liraymış. M şehrine baktığımızda 270, 280, 275, 285 metreküp kullanmış ve 30 lira ödemiş. 30'u 5'e bölersek bu da 6 lira ödüyormuş demek ki metreküp başına. N şehri 15 mi? 15 metreküp kullanmış. 120'yi 15'e bölersek 8 olması lazım değil mi? 4, 8. Evet 8. N şehri de 8 lira alıyormuş metreküp başına. Ve P şehrine bakalım. 200'den 225'e yani 25 metreküp suya 100 lira almış. Bu da o zaman 4 lira almış demektir. 100 bölü 25'ten 4 geldi. Bu durumda en uygun fiyat tabii ki P şehrinde oluyor. Çünkü P şehrinde 1 metreküp suya ödenen para 4 TL. Geçiyorum bunu gençler. Kolaymış bu da. Artık oranı bitirdik. Orantı kavramına gelelim. Orantı da iki veya daha fazla oranın birbirine eşit olmasıdır. Yani biz daha çok tabii ikili biliyoruz ama üçlü orantı da olabiliyor. Üçlü, dörtlü, beşli fark etmez. Bu ikili orantı da bakın A bölü B eşittir C bölü D. Burada da bunların eşit olduğu bir ikisinin de aynı değer çıktığı bir K değeri vardır ki buna orantı sabiti denir. Benzer üçgenlerde de zaten bu benzerlik oranını da biliyorsunuz. Orada benzerlik oranına da K diyorduk. Aynı mantık. İfadesi A bölü B, C bölü D şeklinde de gösterilebilir. Yani bu yatay yazdığımızda bunları A bölü B, C bölü D. İşte içler dışlar kavramı buradan geliyor. Dışarıda kalan bu sayılar A ve D dış terimler oluyor. Şunlar. İçeride kalan B ve C de iç terimler olduğu için onlara da içler deniyor. Bunun tabi özelliğine içlerin de dışların birbirine çarpımı, yani çapraz böyle çarptığımızda aynı sonucu vermektedir. AD eşittir BC diyoruz. Kısaca içler dışlar çarpımı birbirine eşittir diyebiliriz. Burada A'yı K cinsinden şöyle çarparsak BK ve C'yi de DK, yani içler dışlar yine buradan da çarparak eşitleyebiliyoruz. Çünkü burada payda 1 olduğu için C çarpı 1'den C geliyor. Şu taktiği de çok kullanacağız zaten. Hatta az önceki bir soruda da kullanmış olduk.
Örnek 4 A ve B şıkları varmış. Bakalım. Aşağıdaki orantılarda sorulan ifadeleri bulunuz demiş. İçler dışlar çarpımı tabii nasıl diyeyim güzeldir ama içler dışlar çarpımı bazen bizi çok uğraştırıyor gereksiz yere. Pratik düşüneceğiz bazen de. Ne yapacağız? Mesela bakalım. Orantıda sağdan sola veya yukarıdan aşağı geçişler aynı katsayıyla olur. O yüzden mesela baktığımızda 48'den 4'e geçiş kaç kat olmuş diye düşüneceğiz. Ne olmuş? 12. 12'de 1'i. Bu mantık yukarıda da olması lazım. Yani bu 1 bölü 12 olduğu için veya bu tarafa geçişte 12 kat olduğu için aynı mantıkla 60'ın da 12'de 1'ini bularak hemen x'e 60 bölü 12 diyebilirsiniz. O da 5'tir. Bu orantını da pratik bulma taktiğidir. Yoksa içler dışlar yaparak zaten bulunur. Veya bunları baştan sadeleştirirseniz de yine 5 bölü 4 gelecektir. Oradan da yine x'in 5 olduğu ortaya çıkar. Şu şekilde ilişki bulmak kolaysa onu tercih edin önce. Onu görmek zorsa içler dışlar yaparak bakacaksınız. Evet, bu orantıda orantı sabiti verilmiş 7'ymiş. Yani A'yı 3'e böldüğümde hep 7 çıkıyormuş. B'yi 5'e böldüğümde yine 7 çıkıyormuş. Bu orantı onu gösteriyor aslında. B eksi 2A kaçtır demiş. Burada A'nın B'nin değerlerini bulabiliriz. A eşittir 3 çarpı 7. Orantı sabiti 7 olduğu için A 7'dir. 3 çarpı 7'dir. Yani 21'dir. B de 5 çarpı 7'dir. O da 35'tir. Bu durumda A 21, B neydi? 35. 35 eksi 2A yani 2 çarpı 21, o da 42 yapar. Yani kaç çıktı? 7. Eksi 7. B şıkkının sonucu da eksi 7 çıktı. Geçiyorum. Örnek 5. Uzun bir soru. Şöyle bakalım yavaş yavaş. Bir otobanda saatte 120 kilometre hızın üzerinde sürat yapmak yasalara göre suçtur. Radar vasıtasıyla araçların yaptıkları hızlar ölçülür ve hız sınırını aşan sürücülere ceza verilir. Sabit hızlarla giden 3 sürücüye ait ölçülen hızlar aşağıdaki gibidir. Sabit hızla gitmişler ve birinci sürücü 20 dakikada 36 kilometre yol almış. İkinci sürücü 15 dakikada 32 kilometre yol almış. Ve üçüncü sürücü de 12 dakikada 23 kilometre yol almış. Tabi bize otobandaki hız sürati saatteki hıza göre ayarlanmış. Şu an biz saatteki hızlarını bilmiyoruz ama bulabiliriz. Buna göre hız sınırını aşarak ceza alması gereken hangi sürücü ya da sürücülerdir? 20 dakikada hızı 36 ama bize 1 saatteki lazım. 20 dakikadan 1 saate çıkmak için kaçla çarpmak gerekir sizce? Bunu 60 dakika yapmamız lazım yani. 3 ile çarpmak lazım. Bu mantıkla hemen 36'yı da, yani her 20 dakikada 36 kilometre giderse 36, 36, 36, yani 36 çarpı 3'ten bunun saatteki hızı 1 saatte diyeyim şuraya. 1 saatte 108 kilometre yapıyormuş. Bu kişi sabit hızla gittiği için böyle hep bunu yapacaktır. Yani hızı 120'nin altında olduğu için saatteki hızı ceza almaz. Gelelim 15 dakikada 32 kilometre yapan sürücüye. 15'ten 60'a çıkmak için 4 ile çarpmamız lazım. Yani o zaman da 1 saatini bulmak istiyorsak 32 çarpı 4 diyeceğiz. Ne olur? 64, 128 yapar. Evet, bunun hızı saatte 128 kilometreymiş. Bu durumda bu sürücü hız limitini geçmiş. Yani 120'nin üzerinde olduğu için ceza alacak bir sürücüdür. İşaretleyelim. Üçüncü sürücümüze baktığımızda 12 dakikada 23 kilometre. İşte 12 dakikadan 60'a çıkmamız lazım yine. Biliyorsunuz 12 60'ın 5'te 1'i. O halde 5'le çarpmamız lazım. Yani 23'ü de 5'le çarparsak 23 çarpı 5 11,5 115 yapar. Yani bunun saatteki hızı da 115 kilometreymiş. Bu durumda bu sürücünün de ceza almasına gerek yok. Yani sadece ceza alacak sürücü yalnız ikinci sürücü diyeceğiz. B şıkkımız doğru cevapmış. Geçiyorum. Bunu da 5. soruyu da geçiyorum. 6. soruya gelelim. 6. örneğe. A ve B arasında bir takım eşitlikler verilmiş. Bunlar olduğuna göre A artı 2C bölü B ifadesinin değeri kaçtır diyor. Ne yapalım? Şöyle bir içler dışlar yaparak bir şeyler bulmaya çalışalım. Yani burada A ile B arasında bir kıyas bulabiliriz. Burada da B ile C arasında bulabiliriz. Sonra onları tek bir değişkene bağlayabiliriz. Daha kolay bir yöntem de bulabiliriz belki ama şu an ilk aklımıza gelen yöntem o. İçler dışlar yapıyorum. A eksi B eşittir 2 çarpı B. Buradan karşıya attığımda A eşittir 3B'dir. Yani A gördüğüm yere 3B yazabilirim demektir bu. Şurayı hallettik B cinsinden. Bakalım C'yi de yapabilirsek sıkıntı olmaz. Bakıyoruz içler dışlar yaptığımızda B artı C eşittir 3C. Bu durumda karşıya attığımızda B eşittir 2C.
5 dakika uyarısı geldi. Bakalım ne olacak. B eşittir 2C. Öyleyse şöyle yapalım. B eşittir 2C ise B gördüğüm yere 2C yazarsam A aslında 3 çarpı 2'den 6C diyebiliriz. Aslında hepsini C cinsinden yazdım. O zaman C cinsinden yapalım. Daha pratik olacak. A gördüğüm yere 6C, B gördüğüm yere 2C, C gördüğüm yere C yazacağım. A gördüğüm yere 6C yazdım. C gördüğüm yere C yazacağım. Hepsini C cinsinden buldum. B gördüğüm yere de 2C yazacağım. 6, 8, 8 bölü 2'den 4 çıktı. Yani C'ler zaten sadeleşiyor. Geçelim bunu da 7. soruya bakalım. Örnek 7. Grafikli bir soru galiba. Uzatmış soruluk bir testi aynı anda çözmeye başlayan Ümit ve Uğur'un aynı sürede çözdükleri soru sayıları aşağıdaki gibi doğrusal bir grafiktir. Yani ikisi de aynı sürede orantılı şekilde sorular çözüyorlarmış. Dikkat ederseniz bakın orantılı. Biri 8, biri 6 soru çözmüş. 4'te 3. Biri 20, biri 15 soru çözmüş. Yine 4'te 3. Yani hep 4'te 3. Biri 4 kat çözerken diğeri bunu 3 kat çözüyor soruları. Aslında bunu zaten deyince soru çözülmüş oldu. Buna göre Ümit ve Uğur'un toplam 210 soru çözdüğü bir anda Ümit'in geriye çözülecek kaç sorusu kalmıştır? Ümit'in nasıl yani? Ha, toplam 210 soru çözdüğü bir anda diyormuş. Tamam, toplam diyormuş. Şimdi bakalım, Ümit hep 4K çözüyor. 4K'yı şuradan buldum. 8 bölü 6'yı sadeleştirince 4'e 3 çıkıyor. Veya 20 bölü 15'i sadeleştirirsem de aynı şey gelecektir. Ümit için 4K dedim o çözdüğü soru sayısına. Uğur için de 3K dedim. Bunların toplam 210 soru çözdüğünü bildiğimize göre o halde 4K artı 3K 210. Buradan orantı sabitini bulmamız lazım. 7K 210 ise K eşittir 30'muş. Bu K 30 ise artık orantı sabiti belli olduğu için 4K'yı da 3K'yı da bulabiliriz. Yani Uğur'un, buna Ümit diyelim. Bu da Uğur. Uğur, Ümit'in çözdüğü 120. Uğur'un çözdüğü de 90. Gerçekten toplasak bakın 210 yapıyor. Hakikaten de işlem doğru. Sağlamasını yaptık. Şimdi bunu soruya bakalım. Çözdüğü bir anda, yani şu anda Ümit 120 soru çözdüğü anda Ümit'in geriye kaç sorusu kalmıştır? Toplam soru 160 taneydi zaten. Ümit 120 soru çözdüğüne göre 160 eksi 120'den 40 sorusu kalmıştır. 40 yapar diyelim yani kısaca. Zamanımız bu ders bitti gençler. Diğer soruya geçmeyeyim. 10 dakika sonra görüşmek dileğiyle. Sorusu olan varsa biraz bekleyebilirim ama dersi kapatacağım sorusu olan yoksa. İsteyen çıkabilir. 10 dakika sonra görüşürüz.